Genç.
Evet.
Sayın Başkan,
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Bugün Ticaret Bakanlığı bütçesini görüşüyoruz. Ben de bu konuyla ilgili düşüncelerimi ifade etmek istiyorum. Ticaret dediğimiz olgu bir coğrafyada, merkezde, ülkede bazı bileşenlerin bir araya gelmesiyle gelişen bir başlıktır. Ticaretin en önemli bileşeni geçmişte lojistik kolaylığı ve insan gücü olarak tanımlanabilir. Ancak iki bin yirmi üç dünyasında ticaretin en büyük bileşeni Ar-Ge ve beyin gücü haline gelmiştir. Buradaki temel çıktı da katma değer olarak görülebilir. Siz katma değeri yüksek ürün üreterek dış ticarette artıya geçebilir, ihracatı ithalattan daha fazla tutabilirsiniz. Buradaki Ar-Ge'nin temelini de eğitim oluşturur. Mühendislikte, bilişimde, eğitim alanındaki reformlar sizin ticaret hacminizi de etkiler. Ancak bugün ülkemizdeki temel akademik odak ne yazık ki başka bir disipline kaymış vaziyette. Eğitimin en önemli virajlarından biri olan lisede eğitim, İmam Hatip'e, akademideki en büyük alanlardan biri de ilahiyata ayrılınca Ar-Ge konusunda istediğimiz noktalara bir türlü gelemiyoruz. Tüm bunların üzerine de bir de üniversitelerin durumunu kattığımızda tüm dünyanın üzerinde durduğu yapay zeka ve robotik teknoloji ve bilişimdeki en önemli mühendislerimizi Avrupa'ya ve Amerika'ya kaptırıyoruz. Çok ilginç bir istatistik paylaşmak istiyorum. iki bin on altı yılında Türkiye'ye gelen Türk vatandaşı sayısı Türkiye'den ayrılan Türk vatandaşı sayısından fazlaymış. Yani ülkemize bir dönüş mevcutmuş. iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde ise bu istatistik tam tersine dönüyor. Türkiye'ye dönen kişi sayısı doksan dört bin, Türkiye'den ayrılan kişi sayısı ise yüz otuz dört bin. İşte o yüz otuz beş bin kişi bizim dış ticaret açığımızın önemli bir bölümünü oluşturuyor.